Selamlar Diablo severler. Bugün sizlere 23 Ocak'ta gelecek olan sezon 3 ve Kasım ayında gelecek olan DLC ve yeni karakter hakkındaki sızıntılardan bahsedeceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu sızıntılar tamamen tahminidir, sızıntıdır, dedikodudur. Gerçek olur olmaz bilemeyiz. Ama şunu söyleyeyim, bunların hiçbir resmi veya resmi kaynaktan çıkmış bir açıklama değil. O yüzden olur olmaz bizi ilgilendirmez. Biz sızıntıya bir bakalım. Bir belki diyelim, heveslenelim. Gerisi bizim için önemli değil. Önce yeni gelecek olan bölge Nahantu'dan bahsedelim. Bunlar işte Hawezar, Scosglen, Kehjistan gibi bir bölge olacak burası. Diğer 5 bölge gibiymiş boyutu. Teması vahşi bir doğa, işte kadim sırların olduğu böyle bir ormanlık bir temaymış. Ondan bahsedilmiş. Yemyeşil bitki örtüsünden Teganze platosunun çorak genişliğine kadar zıtlıkların ülkesidir. Şimdi düşünüyoruz bu nasıl sızıntı lan, hani bölge ismine kadar hakim. Muhtemelen bu yazılım mazılım işte kaynak dosyası falan filan bizim bilmediğimiz yerlerden çıkan sızıntılar. O yüzden dediğim gibi belki demeye devam. Burası nefretin süregeldiği bir yer olan devler tarlasına ve Kurast kanalizasyonlarının karanlık derinliklerine ev sahipliği yapmaktadır diyor. Artık bak bu Kurast'la ilgili Kehjistan'daki Geakul bölgesiyle ilgili birkaç bağ var. Zaten bölgede oranın devamından alt kısımdan geleceği için muhtemelen bağlayacaklardır konuyu. Doğayla bağları daha önce hiç olmadığı kadar sınanacak olan Spiritborn'lar için her konum benzersiz zorluklar ve fırsatlar sunuyor demiş. Yani artık çıkacak olan Spiritborn'le bölge illaki bir alakalı, bunların burada ne işi var gibi, neden bu zamanda çıktı gibi sorular olacağı için muhtemelen onu da bize anlatacaklardır o dönem. Burada bizim için kıymetli olan şeylerden bir tanesi, hikaye oyuncuları nefret duransından Nekropol'ün kapılarına, ruhani ruhlar alemine ve son olarak Akarat'ın mezarı olan Beştepe'ye götürecek. Bu Akarat oyunda sürekli karşımıza çıktı. Satıcıyla konuştuk, Akarat dedi. Bir masumu kurtardık, Akarat'ın ışığı seni korusun dedi. Allah razı olsun. <laughs> Yani sürekli bir karşımıza çıkan bir muhabbet bu Akarat. Çok öyle hikaye derinlemesine hakim değilim. Akarat'ın mezarı olan Beştepe'ye götürecek bizi. Artık bunu ufak ufak sezonlar içerisinde işler, sonra mı verir? Direkt hepsini o Beştepe'yi DLC'nin içinde mi verir bilmiyorum. Fakat dediğim gibi Akarat'ın mezarı olan Akarat'ın mezarı, bu Beştepe bizim ileride karşımıza çıkacak yerlerden biri gibi görünüyor. Bu yolculuğun her adımı Nahantu'nun tarihi ve onun Spiritborn'e olan bağlantısı hakkında daha fazlasını ortaya çıkaracak demiş. Bir de şöyle bir şey var. Nahantu'nun karşılaştığı zorlukların zirvesi, yani artık Nahantu geldiğinde bizim için yenileşecek bir zorluk, yeni bir seviye olan baskın sistemi gelecek herhalde. Kazra merkezli yeni bir baskındır. Fethedilecek 5 kanadın olduğu bu baskın en deneyimli maceracıların bile sınırlarını zorlayacak demiş. Yani artık baskın sistemi o zaman mı gelecek? Bu 5 kanadın artık önemli kısımları DLC'nin içinde mi olacak? Orasını zamanla göreceğiz. Az sonra onunla ilgili de bir şeyden bahsedeceğim. Ama bu baskın sistemi artık 5 kanattan oluşan bir baskın sistemi. Çünkü çeviride Five Wings falan diyor da acaba o kanat hani Efsun bize kanatları mı elde edebileceğimiz bir şey verecek? Yoksa gerçekten 5 kanattan, hani 5 daldan 5 kısımdan oluşan bir baskın mı? Neyi kastediyor tam olarak bilmiyorum. Çeviride hata olabilir. Affola. O yüzden dediğim gibi baskın sistemi falan bir bahsediliyor. Zaten bu beklenen bir şeydi. Oyuncuların da istediği bir şeydi. Umarım bir an önce getirirler. Keyifli bir şey olacak. Bu Nahantu bölgesi benim beklentim yüksek açıkçası. Ve herkesin merakla beklediği. Abi sezon 3'te mi gelecek? Sezon 4'te mi gelecek? Ne zaman gelecek? Bu karakter çıktı mı? Çıkacak mı? Nasıl bir karakter olacak? Hepimizin kafasında böyle bölgeden ziyade daha çok yer kaplayan bir şey. Söylentiye, sızıntıya göre bu karakterin ismi Spiritborn. Önceki videoda bahsetmiştim. Artık hani birkaç bilgi daha var karakter hakkında. Artık kullandığı silahın Glaive olduğu söyleniyor. Glaive artık eski oyun tarzlarına biraz daha hakimdir bilenler. Silk Road'dan biliyorum ben mesela Glaive silahını. Hafif böyle uzun, o da bayağı uzun, hoş değil, bayağı uzun bir mızrak tipidir. Ucunda böyle sivrilemesini değil de tam olarak hafif böyle kılıcımsı olabiliyor. Artık o Diablo 2'nin farklı bir yorum katar mı bilmiyorum. Fakat mızrak tipi bir silah bu. Belki ucuna balyozumsu bir özellik katılır. Uzun balyoz böyle hani Barbar'ın elindekinin daha uzun hali, biraz daha küçük bir çekişli hali. Artık birkaç yorum katarlar ama kullanacağı silah mızrak tipi uzun bir silah olacak söyleniyor. Spiritborn sınıfının piyasaya sürülmesi Diablo 4'ü denemenin tamamen yeni bir yolunu açıyormuş. Onların benzersiz yetenekleri ve oyun tarzı Nahantu'nun zorluklarıyla başa çıkmak için taze stratejiler sunuyor demiş. Yani artık yeni çıkan bölgede bu çarı bayağı kullanacağız herhalde. Artık DLC'deki en çok oynanan karakter herhalde şimdiden belli gibi. Zaten çıktığında herkes deli gibi oynayacaktır. Fazlasıyla normal bir durum. Ruhları çevreleriyle iç içedir. Hayatın ve doğanın özünden güç çekerler. Bayağı bir yani Druid'in tasviri gibi şu an durum. Druid ruhlarla iletişim halinde. Doğa karakteri, fırtına var. Rüzgar, müzgar bayağı doğanın içinden bir şey. İşte hayvan ruhları da iletişim halinde vesaire. Ama bu sanırım biraz daha doğanın ruhları artık hani böyle işte sarmaşık mı diyeyim ne diyeyim bilmiyorum da. Ya da daha böyle tapınaksal ruhlar mı diyeyim artık bilmiyorum da. Başka bir ruh kesimine hitap edecek gibi. Spiritborn doğanın öğelerine ve ruhsal aleme derinlemesine kök salmış bir sınıftır. Onlar vahşetin çocuklarıdır. Ova, gökyüzü, toprak ve ormanın ruhundan doğmuşlardır. E bu druid. <laughs> Toprak diyor, gökyüzü diyor, ova diyor, orman diyor. E bu druid bizim druid. Çocuk bu. Onların tercih ettikleri silah Glaive'dir. Bu hem fiziksel hem de ruhsal alemler olan bağlantılarının bir simgesidir. Glaive'de bir Spiritborn için sadece bir silah değil, aynı zamanda ruhlarının bir uzantısı, güçlerini kanalize ettikleri bir araçtır. Yani silahlarıyla bayağı bir ruhsal bir bağlantı yaşayacak bir sınıf görünüyor. Spiritborn'un gücü iki kaynaktan geliyor. Vigor ve Allegiance, artık nasıl okunuyor bilmiyorum. Kuvvet ve sadakat olarak çıkıyor çeviride. Vigor fiziksel canlılık ve dayanıklılıklarını temsil eden ve toprak ve gökyüzüyle olan bağlarından elde edilir. E bu druid.
Bu fiziksel yeteneklerini besler ve normal yeteneklerin ötesinde çeviklik ve güç göstermelerine olanak tanır demiş. O Allegiance dediği artık sadakat zımbırtısı doğa ve onun yaratıkları olan ruhsal bağlantılarını temsil ediyormuş. Bu sadakat aracılığı doğanın ruhlarını yardım için çağırabilirler. Etereal müttefikler çağırabilir veya güçlü elementel büyücüler çağırabilir. Artık bu bir ordu kullanan bir komutan edasında mı olur, ne olur bilmiyorum ama herhalde silahıyla arasında ruh kuran bir özellik olacak. Silahına fırtına efektleri, işte toprak efektleri katan bir şey. Bayağı bir bükücü gibi bir şey olacak herhalde bu. Göreceğiz bakalım, inşallah bu şekilde devam eder. Ama bize Druid'in yan çarını vermesinler lütfen. Druid'in ayrı olsun lütfen. Lütfen yani. Spiritborn sadece savaşçılar değildir. Onlar denge bekçileridir. Fiziksel dünya ile ruhsal alemin sınırında durarak ikisi arasında uyumu sağlarlar. Görevleri sadece düşmanlarını yenmek değil, aynı zamanda doğal düzeni korumaktır. Bu acaba bayağı bir ordudaki böyle hani savaş sistemleri, işte iki silahın arasındaki ruh, işte ölen askerlerin ruhları falan filan böyle bir muhabbet mi olacak bilmiyorum. Bayağı merak etmeye başladım. Savaşta bir Spiritborn görülmeye değer bir manzaradır. Burası çeviride hata olmuştur muhtemelen. Rüzgarın zarafetiyle hareket ederler. Glaive'leri fırtınada dans eden yaprak gibidir demiş. Zarif bir cümle olmuş. Yani bu sezon diyorum, DLC'de yani Kasım ayında gelecek olan DLC'de çıkacak olan karakterimiz Glaive silahını kullanıyor özetle. Bu Glaive silahı mızrak tipi bir silah olacak. Bazı kaynaklarda, hatta bazı kaynaklarda değil, Diablo'nun çıkmadan öncesinde böyle bir fotoğraf yayınlanmış. Diablo'nun kendisi, kendi ekip kendi yayınlamış. Resmi bir fotoğraftır bu. Gerçek, yani kendileri yaptığı şey fan made değildir, fan yapımı değildir. Böyle bir fotoğraf yayınlıyorlar ilk başta. Fotoğrafta dikkatimizi çeken 6 karakter var. Bunların 5'ine hakimiz zaten. Sorcerer büyücümüz, Necromancer ölüm büyücümüz, Druid, Barbarian ve Rogue. 5 karakter zaten hakimiz. Bildiğimiz karakterler bunlar. Fakat bu ablamız, abla gibi duruyor. Bu karakterimiz, bu çarımız kim? Kafalardaki soru bu. Elinde bahsedilen glaive var. Yanında büyük bir, heybetli bir kalkan var. Bu artık silahı tamamen tam anlamlı bir mızrak yapıyor. Fakat kalkan da var. Tuhaftır. Artık buna farklı yorumlar katacaktır mutlaka ama sızıntıda bahsedilen mızrak bu. Yani ve görselde gördüğümüz 5 karakter bizim oyun karakterlerimiz şu an. Bayağı şu 5 karakter bizim karakterlerimiz. Yani diğer hiçbir karakterin yüzü, vücut hatları bu kadar belli değilken yaratıkların, canavarların veya karakterlerin, bizim karakterlerimiz, bu sınıflarımızın belli olması bu çarı muhtemel 6. sınıf olarak gösteriyor bize.
Kanat detayı var. Nahantu bölgesindeki kanat sızıntılarıyla bağdaşıyor. İşte tapınak muhabbetleri, akarat, böyle taşlar birbiriyle alakalı oluyor. Muhtemelen 6. karakterimiz bu veya bunun böyle biraz daha değiştirilmiş, yorumlanmış hali olur diye düşünüyorum. Mızrak detayı var. Bu zırh detayı bizim Lilith kesmeye giderken bir ordudaki askerlerin zırhından aslında. Hikayedeki ilk kısımda ekipteki, ordudaki askerlere benziyor. Yani kalkan detayı beni şaşırttı. Yani Glaive çünkü çift el tutulan bir silahtır genelde. Çift el kullanılan bir silahtır. Ha, şu olabilir. Bayağı şu anki Necromancer gibi veya Barbar gibi diyelim. Ağır silah, hafif silah, işte iki elle tutulan, tek elle tutulan silah gibi farklı silah çeşidi olabilir. İşte biri mızrak olur, kalkan olur. İşte birisi geniş bıçaklı olur, ağır olur, çift el tutar. Öyle bir yorum da olabilir tabii. Çünkü tek tip değil hiçbir karakterin silahı. Bu fotoğraf yayınlanıyor. Fotoğrafı kaldırıyorlar hemen. Beyler ne yaptınız? Çarlar açığa çıktı deyip bu fotoğrafı kaldırıyorlar. Yeni bir fotoğraf yapıyorlar. Yeni fotoğrafta sadece Druid, Barbarian ve Sorcerer oluyor. Necromancer, Rogue bile olmuyor. Bunlar sonradan zaten duyuruluyor artık, yayınlanıyor vesaire ama bu karakter hala bir sır, hala bir gizem. Muhtemelen yeni çıkacak Spiritborn karakterimiz zaten bahsedilen temaya, silaha vesaire de uyuyor. Birbiriyle örtüşüyor. O yüzden yeni çıkacak karakteri gözümüzde şimdiden böyle canlandırabiliriz. Umarım güzel olur. Bir başka merak ettiğim güzel olan sızıntılardan biri paralı askerler sistemi. Bu zaten oyuncuların sık sık istediği bir şeydi. Çünkü ben bu paralı asker sistemini herhangi bir yere görmedim, duymadım, bilmiyordum. Ama önceki oyunları oynayan arkadaşlarım yayına gelip sürekli söylüyorlardı. İşte paralı asker sistemi şöyleydi, böyleydi, olsa güzel olur, acaba getirecekler mi gibisinden. Bu sesleri duymuşlar. Bir tık herhalde bununla ilgili bir çalışma var ki böyle bir sızıntı da var. Bu paralı asker sistemi sanırım şöyle bir şey. Herhangi bir NPC'ye gidiyoruz, satıcıya gidiyoruz. Belli bir şey karşılığı bize bir yoldaş veriyor, bize bir bot veriyor gibi düşünün. Güzel bir sistem olur. Yani zorlanan insan, ne bileyim tek başına oynayan bir insan için çok güzel bir destek olur. Bununla ilgili birkaç isim sızdırılmış. İşte Berserker Kron, Vahşi Koca Karı olarak geçiyor. Bounty Hunter, Cursed Child, Maiden, Mongrel, Scholar, Shield Bearer gibi birkaç ünvan var burada. Bounty Hunter ödül avcısı, Cursed Child, Maiden sanki bütün hepsi böyle bir karaktere ait gibi, sanki böyle bir sınıfa ait gibi. İşte Berserker Kron, Vahşi Koca Karı bence ya Druid ya Barbar gibi geliyor. İşte Bounty Hunter Rogue gibi geliyor, Haydut'a benziyor. Haydut miniki bence bu. İşte Cursed Child, lanetli çocuk, bu bir Necromancer, ölüm büyücüsü için. İşte Maiden, Mongrel, melez özellikle. Scholar sanki bir normal büyücü bizim Sorcerer için. Shield Bearer Barbar için. Veya Shield Bearer belki bizim yanımızda gezip silah taşıyabilecek veya daha hızlı silah set değiştirebileceğimiz bir yoldaş mı olur bilmiyorum. Mutlaka eski paralı askerler sistemine bir değişiklik katarlar, bir yorum katarlar. Veya bir başka yorumum da bunlar, çünkü tamamen benim yorumum bu. Acaba böyle mi olacak gibisinden dediğim şeyler. Sezon 2'deyken biliyorsunuz ki sezon 1'deki habis kalplerden bize birer tane yüzük verdiler. Hani sezon 1'den alın, bu sizin, hani sezon 1'in anısına gibi bir habis yüzükler verdiler. Her sınıfa özel. Acaba diyorum ama bu sezon 3'te mi gelecek bilmiyorum. Fakat ilerleyen zamanlarda geldiğinde de hani vampirik yaratıklar var ya bu sezon kestiğimiz, sezon 2'de kestiğimiz işte vampir druid, vampir necromancer, her karakterin sınıfın bir vampir yaratığı geliyor da ya karşımıza. Acaba hani bunların evcilleştirilmiş hallerini mi kullanacağız sınıf sınıf? Hani vampir druid, vampir sorcerer, vampir haydut gibi yanımızda hani onlar mı gezecek? Bir olabilir gibi geldi sanki bana. Mantıklı da geldi. Fena da olmaz. Umarım bu paralı askerler sistemini oyuna güzel bir şekilde, oyunu bozmadan güzel bir zamanda entegre ederler. Bakalım nasıl olacak. Ve son olarak sezon 3 ile ilgili sızıntımsı sızıntılar diyelim. Sezon 3'ün ismi Dreamscape olacakmış. Dreamscape'i çevirdiğimiz zaman rüya manzarası gibi bir anlamı çıkıyor. İşte birkaç kaynakta sağda solda rüya alemi olarak çevrilebileceği söyleniyor. Ne olur ne olmaz bilmiyorum ama rüya sistemi deyince benim aklıma gelen bir tek bir şey var. Bu aralar Torchlight diye bir oyun, Torchlight Infinite diye bir oyuna sardım. O oyunda rüya ile ilgili bir sistem var. İşte zindanın başında seni rüya alemine sokuyor. Rüya alemine girdiğinde şu kadar sürede şu kadar yaratık kes diyor. Kestiğin zaman sana 2-3 tane pıtırcık balon veriyor. O balonları da en son kabus rüyasına girdiğin zaman patlatıyorsun ve sana eşya veriyor. Torchlight'ta böyle bir rüyalı bir sistem var. Acaba ona mı? Çünkü Torchlight oynadığımda Diablo ile alakalı çok fazla benzer şey gördüm. Çok fazla ilgili böyle alıntılanmış, benzerlenmiş şey gördüm. Olabilir mi? Olabilir. Rüya sistemini deyince aklıma sadece o Torchlight geldi yakın zamanda oynadığım. Onun haricinde stash size increase to 500 demiş. Depo kapasitesi 2 katı olacak. Yani şu anda 50 çarpı 5'ten 250 yerimiz var. 500 olursa tadından yenmez. Yeterli mi? Değil. Ama şu an için ben razıyım. Sıkıntı yok. Live Quest demiş. Live Quest dedi, acaba Legion, World Boss, Helltide gibi bir süreli etkinlikler mi? Hani oyuncuların hep beraber yapabildiği, işte katılabildiği bir etkinlik vesaire bir şey mi? Yoksa bunu bir başlık olarak verip Five Hills'i mi vermiş bilmiyorum. Bu Five Hills Akarat'ın mezarı olarak Khazra'ya baskın olarak çevriliyor. Bakıyoruz fakat bu sezon 3'te değil de şurada bir Nahantu'da bahsedildi. Fethedilecek 5 kanadın olduğu baskın. Acaba 5 kanattan birini burada mı yapacağız? İşte ne bileyim bir kısmını mı yapacağız sezon 3'te bilmiyorum. Hani var mı yok mu bu sezon 3'te veya sezon 3'te ilgili bir sızıntım bilmiyorum. Fakat bir başka kaynakta, bir başka sitede çevirdiğimiz zaman bu Nahantu genişlemesini Khazra baskını içereceğini ve bu baskının Akarat mezarıyla yol alacağı iddia ediliyor. Yani muhtemelen Nahantu ile ilgili gelecek.
Ama hani şu cümlenin ardına, işte depo genişlemesinin ardına yazınca insan bir acaba sezon 3 mü diye bir düşünmüyor değil. Muhtemelen bu Nahantu ile ilgili gelecek olan bir şey. Nahantu'nun sızıntısı yani bu. Live Quest sezon 3 ile ilgili olabilir. Umarım olur. Çünkü o tarz etkinlikler güzel oluyor. İşte World Boss mesela çok savunmasız, müthiş kolay, çok kolay ölüyor. Biraz daha zorlaştırılmalı. Hani yapma süresi olsun evet ama daha zor keselim. Canının çok olması bizi zor yapmıyor. Hani süreyi şey yapıyor. Sadece zaman kaybetmemizi sağlıyor. Süreye karşı olsun ama zorlanalım keserken. Hani ölelim sık sık. Gerekirse başaramayalım. World Boss'u kesemeyelim bir tur. Zorlanalım. Yani insan böyle şeyler istiyor bir ister istemez. Live Quest güzel. Bizim için önemli olan Dreamscape ve deponun 500'e çıkması. Yani şu 500 benim için çok önemli. Çünkü ben sırf depomda yer olmadığı için farklı karakterler deneyemiyorum. Biraz Druid'de olan bağımlılığımdan kaynaklı da olabilir biraz. O yüzden başka sınıfları deneyemiyorum. Ama depo artsın. Arttırsınlar abi. Önünü tutmasınlar. Dreamscape sezonun muhtemel ismi. Umarım güzel bir şekilde güzel dolu dolu bir sezon geçiririz sezon 3'te. Evet, bu sızıntıdan bu kadar. Dediğim gibi bu bir sızıntıdır. Gerçek bir açıklama değildir. Resmi bir açıklama değildir. Resmi kaynaktan çıkmış bir açıklama değildir. O yüzden olur olmaz, ne zaman olur bilmiyorum. Fakat muhtemelen olabilecek, bir zaman karşımıza çıkabilecek şeyler bunlar. Çünkü kaynak dosyası vesaire falan yazılımcıların, zımbırtıcıların bildiği bir şey. Hani o yüzden herhalde adam sıkılıp bir tarafından uydurmamıştır diye düşünüyorum. Umarım söyledikleri şeyler gerçek olur. Çünkü güzel, kötü bir şey yok işlerinde. Gayet iyi. Sizler ne eklense mutlu olursunuz? Keşke şu da eklense Diablo 2'den, şu eklense Diablo 3'ten veya Diablo 2 3'ten ayrı, şu da eklense güzel olur dediğiniz şeyleri yorumlara yazın, konuşalım, tartışalım. Lan bu da güzelmiş, bak bu fikir de güzelmiş ya diyebileceğim şeyleri göreyim. Sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Bizler her gün akşam üzerleri 4-5 gibi yayına başlıyoruz Twitch platformunda aynı isimle. Linki ben aşağıya bırakacağım. Gelip istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Diablo hakkında, başka oyun hakkında daha fazla konuşabiliriz. Diablo hakkında istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Başka oyun hakkında da aynı şekilde. Çekinmeyin, rahat rahat sorun. Gelin sohbet, muhabbet edelim, çay içelim. Sohbetten zarar gelmez. Bu sızıntıdan şimdilik bu kadar. Herkese iyi oyunlar. Bugünlük GG.